Gaziantep'te on altı yaşındaki genç kız babasının yaşadığı binanın çatısından aşağıya düşerek hayatını kaybetti. Genç kızın şüpheli ölümüyle ilgili geniş çaplı inceleme başlatıldı. Olay Şahinbey ilçesi Güneykent Mahallesi üç yüz otuz dört numaralı sokakta bulunan bir apartmanda yaşandı. İddiaya göre anne ve babası ayrı olan ve annesiyle yaşayan on altı yaşındaki Rümeysa Sena Kara elinde aile üyelerinin bulunduğu fotoğrafla öğle saatlerinde babasının yaşadığı binaya geldi. O esnada dairesinde bulunan babasının yanına gitmeyen genç kız binanın çatısına çıktı. Genç kız bir süre sonra elindeki aile fotoğrafı ile beraber beş katlı binanın çatısından şüpheli bir şekilde aşağıya düştü. Yaşanan olayın ardından açıklamalarda bulunan bina sakinleri ve komşuları sesleri duyarak aşağıya indiklerini ve genç kızı aşağıda kanlar içerisinde gördüklerini belirtti.
İçeride bu, e, televizyon izledim. Bir gümbürtü oldu. Çıktım balkona baktım yine bir şey yok. Benim şeyler balkonun kenarında bayrak asılı. Bir baktım bayrak aşağıda bir çocuk yatıyor. Orada baktım o kan dahi. Koştum ulaştım. Komşulara da haber verdim. Bağırmaya başladım. Geldim nabzını filanını tuttum. Bir buz gibi. Kafadan da kan akıyor. Ondan sonra ambulansı yüz elli beşi aramaya başladık. Konu komşu biriktik. Baba da anayına ayrılmış zamanla. Babasını tanıyorum ama anasını da tanıyorum ama kaç seneden beri görmüyorum.
Ses geldi. Dışarı çıktık biz. Baktım olduğu gibi yatıyordu. Gelirdi bankta otururdu. Babasından annesi ayrı zaten. Babasının yanına geldik. Babasının haberi yok ama ya.
Geldi.
İçeri girmemiş.
Ha, eve hiç girmemiş.
Eve girmemiş.
Nereden atlamış?
Çatıya çıkmış. Ben yoksa kucakladım kendini hastaneye götüreyim dedim de kafa iyice gidikti.
Herhangi.
Nabzına falan baktım, nabzı gidikti. Direkt yukarı çıkmış. Elinde de zaten fotoğraf vardı. O ablasından kendinin fotoğrafı vardı.
Olayla ilgili geniş çaplı inceleme başlatıldı.